Sen şimdi namahreme bakmanın haram olduğunu bilmiyor musun? Cevap verin. Bu millet içkinin haram olduğunu bilmiyor mu? Zinanın haram olduğunu bilmiyor mu? Kumarın haram olduğunu bilmiyor mu? Piyangonun haram olduğunu bilmiyor mu? O piyangoyu işletenler, o efendim melun sistemi yapanlar kendileri günah olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. Bak bilgi onu uzaklaştırmıyor. Hazreti Ömer gibi olacaksın. Kabul edecek, tasdik edeceksin. İşte o zaman Hazreti Ömer oluyor. Öbür türlü efendim Ebu Cehil oluyor. Ebu Cehil dediğimiz cehalet babası. Yani adam biliyor ama cehlediyor. Anlamıyor, anlamak istemiyor. Kur'an-ı Kerim bunu neyle tarif ediyor? Summun, bukmun, umyun. Kör, sağır, dilsiz der bunlara. Yani duyuyor, duymuyor. Görüyor, görmüyor. Adam caminin önünden geçiyor. Minaresi kafasına düşecek. Ezanı da duyuyor. Vallahi başıma geldi. Bir programa gidiyordum. Arabada biraz yoğun atmosfer. Saate de bakamadım. Caminin önündeyim. Bir işte buraya böyle bir adrese gidiyorum. Ondan sonra oradan geçen birine dedim ki şu camiyi dedim. Bu adres nerede? Havaya bakıyor. Bilmiyorum diyor. Ben de bakamadım böyle. Halbuki cami kafamda duruyormuş benim de. Adama yoldan geçerken camı açtım sordum. Bu cami nerede diyorum. Bilmiyorum diyor. Ezan okundu mu dedim. Duymuyorum diyor. Tevafukta tam la ilahe illallah diyor. Dedim okunuyor ya ezan. Ha ezan okunuyormuş. Şimdi kulak ezanda olmayınca, göz camide olmayınca göz görmüyor, kulak duymuyor. Bizim eve bir tamirci gelmişti. Ondan sonra bir tadilat yapıyor. Dedi ki hocam şu nal buradan alınması lazım. Benim üstüm başım müsait. Alayım dedim ya, tamam hemen merkeze gideyim. Dedim hocam dedi merkeze gerek yok. Mahallenin köşesinde dedi, bizim mahallenin girişinde nalbur varmış. Dedim mahallenin girişinde nalbur var. Hakikaten mi dedim ya? Bak 20 senedir mahalleye giriyorum, köşedeki nalburu görmüyorum. Niye? Ben çünkü nalburla işim olmuyor ki. Bana kitap adresini göster, sohbet adresini. Yani insan neyle uğraşıyorsa onu görüyor. Nerede dedim ya, adresi soruyorum adama. Neyse hakikaten baktım köşede nalbur varmış. Neyse gittik aldık civata neyse. İşimizi gördük. İnsanoğlu aklı neredeyse, kulağı neredeyse ondan meşgul oluyor.